Sayın Cumhurbaşkanı, sana rica ediyorum. Bu halkı, bu insanları polislere düşman etme. Bu polisi insanlara düşman etme. Senin elinde çektiğimiz ne? Ben 30 yaşında dul kaldım, 12 bin lira alıyorum. Çoluk çocuğum için ayaktayım. Bugün dünya, yarın ahiret. Yarın ahiret. Biz haksızsak sen bizi affet. Çektiğimiz ne? Artık buraya ateş girmiş, ateş, ateş. Buraya ateş girmiş. Evlatlarımız içeride. Ne olacak bu milletin hali? Sana rica ediyorum. Sen bir yine söylemiyorum. Çok söylenecek çok laf var ama. Söylenecek çok laf var. Bu çocuklar, bu gençler, bu Türkiye'nin malını satmışlar. Bu Türkiye'yi mahvetmişler. Senin elinde çektiğimiz ne? Senin de evladın var, senin de oğlun var, senin de kızın var. Ben çocuklarım için canımı verdim. Yokluk çektim. Yemedik, içmedik. Ne diyeyim ben sana? Ama yayınlansın. Yayınlansın. 5 yaşındayım. Ben hala basamak siliyorum. Basamak siliyorum. Kimseye muhtaç olmayayım. Ben gidiyorum, anahtar bende var. Gittim ki torunumu çıplak çıplak yere sermişler. Yere sermişler. Biz ne yapalım? Hani kurban, biz ne yapmışız? Ne yapmışız?